بسم الله الرحمن الرحيم.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون.
Bu bizim indirdiğimiz ve uygulanmasını farz kıldığımız bir suredir. Biz onda öğüt almanız için apaçık ayetler indirdik. Zina eden kadın ve zina eden erkeğin her birine yüzer değnek vurun.
الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما مئة جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين.
Eğer Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsanız, onlara karşı duyacağınız acıma, sizi onlara Allah'ın hükmünü uygulamaktan alıkoymasın. İnananlardan bir topluluk da onların cezalandırılmalarına tanık olsun. Zina eden erkek, zina eden ya da Allah'a ortak koşan bir kadından başkasıyla evlenmez.
الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك، وحرم ذلك على المؤمنين.
Zina eden kadın da ancak zina eden ya da Allah'a ortak koşan bir erkekle evlenir. Çünkü öyle